Efendim siz de hoş geldiniz Hamdi Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim siz.
Eksik olmayın, ben de iyiyim. Nereden?
Antalya'dan geliyorum ben. Ee, yarışmaya. Öğretmenim. Matematik öğretmeniyim.
Peki yarışmaya katılmaktaki maksadınız neydi efendim?
Anneme bir ev istiyorum. Hani baştaki amacım bu. Ee, anneme bir ev istiyorum.
Anneniz nerede yaşıyor?
Annem benimle birlikte kalıyor. Ee, birlikte yaşıyoruz. Antalya'dayız. O şekilde.
Hadi hayırlısı inşallah anneye bir ev alırız. Burada mı anneniz?
Burada kendisi geldi.
Onu da getirdiniz yani.
Birlikteyiz.
Hanımefendi?
Buyurun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Bir ev almak istiyorum anneme diyor.
Evet. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki gerçekten gerçekten çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kim beş yüz milyar isterken çok izledim. Ev hanımıyız neticede. Oğlum beni buraya, bu sizin karşınıza ve buralara getirdi. Bu heyecanı yaşattığı için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Hay Allah. <laughs> Biz de teşekkür ederiz.
Yani. Yok.
Yani böylesine bir anneyle bizi tanıştırdığınız için.
Estağfurullah.
Gerçekten.
Efendim ben ev hanımıyım dediniz. Hiç çalışmadınız mı?
Çalıştım. Tarlada çalıştım. Gözlemede çalıştım. Oğlumu okutmak için gerçekten çok çalıştım. Ama yılmadım. Bir sigorta şeyim şu bu yoktu. Kırsal kesimlerde çok zor. Çocuk okutmak çok zor. Yalnız kalıp okutmak daha da zor. Anlatamam, yaşayan bilir sadece. Nasıl anlatırım bilemiyorum ama anlatamam, yaşayan bilir.
Eşinizi erken mi kaybettiniz?
Eşimden ayrılmıştım zaten.
Ayrıldınız mı?
on yedi yıldır oğlumla beraberim. Eşim de dokuz yıl oldu öleli. Biz ayrıldıktan sonra öldü. Ve mücadele veriyoruz.
Evet ama Allah utandırmamış, burada aslan gibi oğlunuz var.
Amin. Çok, çok meyvesini gördüm.
O da okumuş, öğretmen olmuş. Ne güzel. Peki umarım ki buradan da istediği neticeyi alır.
Onun sayesinde. İnşallah.
Evet peki. Anneniz bizi duygulandırdı Hamdi.
Yani.
Yarışmanın şartlarını biliyorsunuz değil mi?
Evet.
O halde başlıyoruz yarışmaya. Seyircilerimizi de duygulandırdı. Sadece beni değil. Onların işlerinin gözyaşlarını görüyorum bazen.
Yoğunluk oluştu. Bana doğru da geliyor bir yoğunluk <laughs> oluştu.
Peki ilk soru geliyor. Saflığın, temizliğin ve masumiyetin simgesi olan renk hangisidir? A. Beyaz, B. Siyah, C. Mavi, D. Pembe.
A. Beyaz son karar.
İkinci soru.
Daha çok eskiden erkeklerin cesaretini toplayıp sevdikleri kadına duygularını ifade etmesi nasıl tanımlanırdı? A. Süzülmek. B. Açılmak. C. Kaynaşmak. D. Kapılmak.
Ee, bir fikrim var ama da gene de bir e, seyirci jokerini kullanabilir miyiz?
Nedir o fikriniz?
E, açılmak olması lazım ama
Daha çok eskiden erkeklerin cesaretini toplayıp sevdikleri kadına duygularını ifade etmesi nasıl tanımlanırdı değerli seyirciler? A. Süzülmek, B. Açılmak, C. Kaynaşmak, D. Kapılmak. Süre on saniye. Seyircilerimiz de sizin gibi düşünüyor. Açılmak demiş. Yüzde seksen üç.
B açılmak son kararım.
Bak, aklınıza geleni söyleseydiniz iyiydi.
Evet.
Seyirci jokerinize ihtiyacınız olabilir.
İleride daha çok lazım olacaktı ama bakalım.
Bakalım. İnşallah olmaz.
İnşallah.
Bin liranız var. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Anadolu'nun sen yüce bir dağsın sözünün yer aldığı çocuk şarkısı hangi dağa yazılmıştır? Anadolu'nun A. Erciyes, B. Ağrı, C. Uludağ, D. Ilgaz.
D. Ilgaz son kararım.
Dördüncü soru. Dikiş dikerken iğnenin batmasını önlemek için parmak ucuna takılan nesneye ne ad verilir? A. Kopça, B. Gergef, C. Yüksük, D. Patron.
Takılan bir fikrim var ama
Dikiş dikerken annenizi hiç görmediniz mi? Bir şey takar.
bir şey takar.
Şöyle buralara.
Ee, yüksek olmasa gerek. Kopça. Bir yüzde elliyi kullanabilir miyiz biz?
Peki.
Biz yüzde elliyi bir kullanalım.
Çıkıyor yanlış iki seçenek. Bir faydası oldu mu?
C. Yüksük son karar. Heyecandan bile bile e, jokerlerinizi harcıyorsunuz. Yani bile bile harcıyorsunuz.
Peki niye harcıyorsunuz?
Bilmiyorum niye harcıyoruz <laughs> onu da bilmiyorum ama hani e, amacımız ev.
İşte evden uzaklaşıyorsunuz jokerleri harcadıkça.
Bakalım. Uzaklaşıyoruz. Daha kötü, daha kötü.
Ben de üzülüyorum.
Aynen.
Beşinci soru.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın seslendirdiği hangi marşın yeni kaydı okullara gönderilmiştir? A. onuncu Yıl Marşı, B. Harbiye Marşı, C. Gençlik Marşı, D. İstiklal Marşı.
Okullara gönderilen İstiklal okul öğretmeni olsam şu an bunu çok iyi bilirdim ama olsa olsa onuncu yıl marşıdır. Biz telefonla joker hakkımızı da kullanalım.
Eyvah.
Kullanalım.
Peki. Tolga Aras, Hüseyin Kaya ve Tuğba Yılmaz.
Evet. Ee, Hüseyin Kaya'yı arayalım.
Arıyoruz efendim.
Hı hı.
O okul öğretmeni mi? Resmi.
Ee, tarih öğretmenidir kendisi.
Devletin okulu.
Devlette çalışmıştır. Daha önce yıllarca görev yapmıştır.
Ama şimdi gönderilmiş bu.
Şimdi gönderilmiş. Herhalde güncel bilgilerden haberi vardır diye tahmin ediyorum ama.
Alo.
Efendim,
Hüseyin Kaya, iyi akşamlar efendim.
iyi akşamlar Kenan Bey. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben de iyiyim çok şükür. Yarışmadayız. Hamdi Bozkurt'la yarışıyoruz. Bir sorusu olacak size Hamdi Bey'in.
Evet.
Siz de doğru cevabı biliyorsanız otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım. Peki.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın seslendirdiği hangi marşın yeni kaydı okullara gönderilmiştir? A. onuncu Yıl Marşı, Harbiye Marşı, Gençlik Marşı, İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
Evet.
Pekala. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Başarılar. Teş- Ben teşekkür ederim.
Yani okullara gönderilen İstiklal Marşı'dır. D. İstiklal Marşı son kararım. Yani en başta inanın kullandığım jokerlerin hepsinin boşuna kullandığımızın farkındayız ama hayırlısı.
Boşuna kullandınız. Ben de sizinle aynı kanaat. Hmm. Altıncı soru. Sesli olarak geliyor, dinliyoruz.
Diretamente de Duque de Caxias, alô Grande Rio!
Dinlediğiniz ses hangi ünlü organizasyona aittir? A. Eurovision Şarkı Yarışması, B. Cannes Film Festivali, C. Rio Karnavalı, D. Akademi Ödülleri.
C. Rio Karnavalı son kararım.
Bir cesaret geldi bakıyorum.
Bir an. Geç oldu ama.
Evet, geldik yedinci soruya, baraj sorusu bu.
Bir insanı sevmekle başlayacak her şey sözünün sahibi, Son Kuşlar ve Sarnıç kitaplarının yazarı kimdir? A. Sait Faik Abasıyanık. B. Reşat Nuri Güntekin. C. Peyami Safa. D. Haldun Taner.
Olmadı. Joker şimdi lazımdı işte.
yedi bin beş yüz liraya çekilebilirsiniz eğer bir fikriniz yoksa soru ve seçenekler hakkında.
Ben çekilmek istiyorum Kenan Bey.
Son kararınız.
Son kararım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısmet.
Nasip.
Şansınızı deneseydiniz hangi seçeneği söylerdiniz?
Peyami Safa derdim.
Sait Faik Abasıyanık doğru cevap. Evet, yedi bin beş yüz lirayla uğurluyoruz sizi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Buyurun.